Merhaba, yeniden devam ediyoruz çocuklar. Şimdi ben diyorum ki bu birim küp oluşturma konusunu bir iyice özümseyelim, pekiştirelim. Ondan sonra simetriye geçiş yapalım Allah'ın izniyle. Bu birim küp oluşturmadan sorularda çıkıyor demiştim değil mi? Sınavlarda karşılaşıyoruz. En azından basit bir konu olduğu için ben soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Şu testimizde 4-5 sorumuz var. Birlikte hemen tamamlayalım, akabinde devam edelim. 4 tane eş küp üst üste konursa hangi cisim elde edilir diyor. Çocuklar biliyoruz 4 tane, şöyle hızlı hızlı yapalım. Hatta şöyle çizelim. Çok şekil çizmeyi sevmiyordu öğretmenimiz, hatırlayanlar vardır. Şöyle yapıp ne yapalım biliyor musunuz? Evet. Şöyle yaparsak kurtarırız diye düşünüyorum. Evet, 4 tane küp üst üste konulursa üçgen prizma olma olasılığı var mı? Yok, gitti. Dikdörtgen prizma olma olasılığı var. Çünkü neden? Uzun kenar, kısa kenar, bunları geçen derslerde de muhakkak öğrendik, biliyoruz. Dikdörtgen prizma olabilir diye dursun. Kare prizma, evet, kare prizmaya bakalım. Küp, küp diyor ki zaten eş küpleri üst üste koyarsak ne yapıyorduk? Bir dikdörtgen prizma elde edebiliyorduk dedik değil mi çocuklar? Evet, hızlı bir şekilde geçelim. Eş küplerden oluşan şekilde kaç tane küp vardır dedik. Hemen şurayı bir düzeltelim. Ne öğretmişti öğretmenimiz? Buraya yazı yazıyorduk. Yani en altta bir tane küp varsa bir yazıyoruz. Bir yukarı tırmanıyorduk, 2 yazıyoruz. 2, 2, 2. Pekala öğretmenim, 2'den bir kutu yukarı çıkmışız yine. Buraya da 3 yazıyoruz ve hemen toplamaya başlıyoruz. 1, şöyle ikileri sayalım. 2, 4, 6, 8, 1 daha 9, 3 daha nedir? 10, 2 diyoruz. Devam edelim. Ne yapınca direkt çıkıyor bilmiyorum. Şurada üçüncü sorumuza bakmanızı istiyorum. Diyor ki yukarıdaki eş küplerden oluşan şekil baskı çalışmasında kullanılırsa, hani bu patatesi basıyorduk kağıtları değil mi? Baskı çalışması dediğimiz yapıştırma işlemi düşünün. Kullanılırsa şeklin tabanı hangi seçenekteki gibi görsel oluşturur çocuklar? Şimdi şeklin tabanı dediğimiz en alt yüzeyi silik görünmüş, pek görünmüyor. Hemen şöyle söyleyeyim sizlere.
Bakın şurada bir çıkıntı, burada bir çıkıntı, burada bir çıkıntı, çıkıntı, çıkıntı. Peki öğretmenim ben şurayı bir kare gibi görüyor muyum? Tepeden yukarıya baktığımda ayağa kalkıp bir bakıyorum tepeden. Burayı bir kare gibi görüyorum değil mi? Buradaki kare, buradaki kare, buradaki kare, buradaki kare. Bu küplere yukarıdan baktığımda hepsi küçük karelermiş gibi görülüyor. O zaman bana en uygun gelen şık şu değil mi? Çünkü bakın buralarda da kareleri var. Doğru mudur? Evet öğretmenim. Hızlı bir şekilde diğer sorumuza geçelim. Yukarıda verilen diyor, yapının planı hangisidir? Ben size ne demiştim? Hani Hümeyra öğretmen hep ne yapıyordu? En alttaki tabandakilere 1, 1, 1, 1 yazıyoruz. Buradan bir yukarı çıkınca 2. Aynı hizada olanlara ne diyoruz? 2, 2, 2, 2 diyoruz. Doğru mu? Şimdi ben buna planı dediğinde de yine kuş bakışı bakıyormuş gibi yukarıdan aşağıya bakınca nasıl görünür? Bunu bilmem gerekiyor. 4 tane birim var mı? Var. 6 tane ikim var mı? Var. Bir kere buradan da yakalayabilirsiniz. Kaç tane 1 var, kaç tane 2 var. Bu şekilde de bunu çözebilirsiniz. Bakın tepeden bakınca da aynı görünüm bu şekilde olacak. Şöyle çevirip bakabiliyoruz. Pekala. Diyor ki aşağıdaki 5. sorudayız çocuklar. Aşağıdaki eş küplerden oluşan şekillerin hangisinde küp sayısı diğerlerine göre daha fazladır diyor. Ne yapacağız? Mecbur hepsini tek tek sayacağız. Ama nasıl sayacağız? 1, 1, 1, 1. Doğru mu? Aynı hizada olanlara 2, 2, 2, 2. Şimdi 4 tane 2. 8, 4 tane 1, 4. 8, 4 daha 12 hop hemen yazıyorum. Şimdi şuraya bakalım. 1, 1, 1, 1, 1. 5 tane 1. Şurası 2, 2, 2. Çünkü bir yukarı çıkınca ben aynı hizada olanlara ne yazdım? 2. Bakın hep aynı taktikle soruyu çözüyorum. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Buranın toplamı ne yapmış? 11. Küp sayısı diğerlerine göre daha fazladır sorusunda çocuklar çok uzatmayacağım. Zaten siz buranın nasıl çözüldüğünü de anladınız. Bu şuradaki küpümüz 8 tane ama yine de yazalım. İçime sinmedi. Şuraya 1. Doğru mu? Anlatalım. Bir yukarı çıktık 2, bir yukarı çıktık 2. Bakın buradan 2'den bir yukarı çık 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane küpümüz var. Şuna bakalım. Yukarıya çıkalım. Merdiven en sevdiğim. 1, 2, 3, 4. Toplayalım. 4, 3, 7, 2 daha 9, 1 daha 10. En fazla olan hangi şıkkımızda var? Adana şıkkında var çocuklar. Bir tane de böyle güzel bir soru var. Yani gelebilme değeri yüksek bir soru. Genelde bu tarz sorularda sorabiliyorlar. Şimdi şöyle yapalım hemen bu sorumuzu da.
Diyor ki yukarıdaki sembollerin belirttiği eş küp sayıları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yüzey sayımın 7 katından 5 eksik sayıda eş küp oluşturuyorum. Benim yüzey sayım neydi çocuklar? 6 idi değil mi? 7 katı 6 çarpı 7. Hemen şöyle yapalım. 6 çarpı 7 neydi? 42. Peki 42'nin 5 eksiği neydi? 37. Evet çocuklar. Şimdi ben şu yıldızı ne buldum? 37. Bu burada bir dursun. Diyor ki köşe sayım neydi? 8. Evet, biraz bekliyorum ki çocuklar siz de böyle hemen hazır cevap gibi duymayalım. Biz de kafamızda işlemleri yapalım. Kafamızı kaldırıp bir etrafımıza bakalım. Anlaştık mı? Yani birlikte yapalım, aktif katılalım ki çocuklar ders daha verimli hale gelsin. Yoksa ben anlatırsam sen sadece kulağınla dinlersen bilgilerim olup uçacak yani. Ben bunu ister miyim? Hayır, istemem. Evde tekrarını yapacaksın. Pekiştireç olacak. Bunların hepsi tekrar tekrar videoları izleyebilirsin ama anladığından eminim, buna gerek de duymuyoruz. Köşe sayımız kaçtı? 8. 3 katı nedir çocuklar? 24. O zaman 24 eş küpten oluşuyorum diyor. Karede 24 eş küpten oluşuyor. Peki ayrıtımın 4'te 3'ü kadar. Aa, kesirler. Arada bir değinmiş olacağız şimdi. Ayrıtım kaçtı çocuklar? Ayrıtım 12 idi. 12'nin, özür dilerim. 12'nin 4'te 3'ünü alırken ben neydi? Şunu bir hatırlayalım. 1, 2, 3, 4 parçam var ve 3 tanesini alıyordum. Geçen derslerimizde zaten öğrenmiştik. 12'nin 4'te 3'ü 12'yi 4'e böleceğim ki bir kutunun ne olduğunu bulayım. Doğru mu? 12'yi 4'e bölünce 3 buluyorum. Yani burası 3, 3, 3. Her bir kutumuz 3 yapıyordu. Ama bana neyi istiyor? 4'te 3'ünü istiyor. Yani şu kısmını istiyordu. 3 ile de 3'ü çarparsam 9. İsterseniz sayalım. 3, 6, 9. Yani 12'nin 4'te 3'ü neymiş? 12'nin 4'te 3'ü 9 eş küp yapıyormuş. Şu üçgenimiz de bana neyi verdi? 9'u. Bakalım. 37, 24 ve 9 hangi şıkkımızda var? Adana şıkkımızda var. Çocuklar küpün birim küp oluşturma, izometrik kağıtlara küp çizimleri yapma, bu konularımızı bitirdik. Küpün köşesi, yüzeyi, köşegeni, ayrıtları, bunları zaten siz biliyordunuz. Sayma işlemini çok önemliydi. Bunu öğrendik. Ve konumuzu burada tamamlayıp hemen simetri diyoruz, Bismillah diyoruz. Şimdi niye simetri çocuklar? Simetriyi herkes biliyor. Niye biliyor diyorum. Hemen şöyle söyleyeyim. Herkes aynasına baktı değil mi? Herkes şu ana kadar aynaya bakmıştır. Hiç aynaya bakıp da kendini değil annesini gören var mı? Sanmıyorum. Annemizi değil kendimizi görüyoruz. O zaman benim öğrencim ne yapıyor? Simetri konusunu biliyor. Çünkü oradaki ayna nedir çocuklar? Eksen konumundadır. Şimdi onları yavaş yavaş sizlere öğreteceğim. Yalnız dersi çok sıkmak istemiyorum. Şöyle yapalım.
Evet, birazcık sunum slayttan gitmek istiyorum. Şu kalemden çıkamadık ya. Evet, simetri konusunda biraz ben size bahsedeyim. Sonra slaytı açalım. Şu an slaytı açamadık. Simetri iki eş parçaya bölünen şekiller diyoruz. Doğru mu? İki eş parçaya bölünen şekiller diyoruz. Yani ayna ne demiştik? Simetri ekseni görevi görüyor demiştik çocuklar. Mesela kare benim için önem arz eden kare, dikdörtgen, daire. Bakın bu bir nedir? Kare. Dikdörtgen. Ufak çaplı bir simetriye geçiş yapacağım. Daha sonra konumuzu ilerleteceğiz çocuklar. Şimdi bunda kaç tane simetri vardır? Bir kere köşegenler benim için önemliydi. Karenin köşegenleri. Burası bir köşegen, şurası da bir köşegen. Tam ortadan geçer. Biraz şekillerimiz eğri oluyor ama artık idare edin. İki tane simetri eksenimiz var. Doğru mu? Simetri doğrumuz var. Ama sadece köşegenler simetri doğrusu yapmıyor ki. Şunu tam ortadan çizdiğimde de simetri doğrusu oluşmuş oluyor. Simetrimiz oluşuyor. Bir de böyle yapıyorum. Bakın. Yani neyi söylüyorum biliyor musunuz? Aslında söylemek istediğim şu, elimde bir kağıt var. Bu kağıt üst üste yapışıyor ve kendi kendine bakın. Şurayı katladığımda açıyorum. Şu tam ortadan böldüğüm çizgi simetri ekseni. Tamam. Bu kenarla bu kenar birbirine eşit olacak. Doğada simetri var, bitkide simetri var, canlıda simetri var. Bir takım bu şekillerde simetrilerimiz var. Bunlar bizim için önemli. Şu dikdörtgende de neydi çocuklar? Bakın. Ortadan bölebilir miyim? Evet, bölebilirim iki eş parça. Az evvel kağıtta gösterdiğim gibi. Ama dikdörtgende köşegeni bölemezsin. Çünkü niye? Katla köşegeni de göreyim üst üste getir bakalım. Hadi bu bir dikdörtgen. Bunu buradan tutup buraya getirince iki tarafı da eşit olur mu? Bakın değişik bir şekil aldı. O zaman dikdörtgenin köşegenleri asla simetri doğrusu değildir diyoruz. Peki öğretmenim bir çemberde sınırsız sayıda simetri doğrusu vardır. Niye diyoruz? Çünkü bunu böyle de bölersin, şöyle de bölersin, doğru mu? Böyle de bölersin. İki tarafı da eşit olacaktır. Pekala, şu slaytımıza bir tekrardan bakalım.
Neden açmadığına bir bakalım çocuklar. Şu kalemi kapatmadık herhalde. Bakın burada da bir simetri örneğimiz var. Akıllı tahtalardaki kalem açık kaldı. Öyle olunca da slaytı açmadı. Şöyle bunu kapatırsam slaytı açabilirim diye düşünüyorum. Evet, başardık sanırım çocuklar. Biraz sizi beklettim ama değdi. Şimdi bakın, simetri konusu dedik. Ben çok sıkmak istemiyorum. Canlıda simetrimiz var. Kelebek örneğinde olduğu gibi. Net bir şekilde alıyor. Canlıdaki başka bir simetri. Bakın tam ortadan bölecek şimdi. Simetri ekseni dediğimiz yer orada geliyor. Bu da değişik bir hayvan. Şu hayvandaki simetriyi gördük mü? Sanki görmedik gibi. Çok pardon. Evet, hızlı hızlı geçelim. Bakın şuraya bakar mısınız çocuklar? Doğadaki simetriye bakın. Tıpkı bir aynadaki yansıma gibi, öyle değil mi? Evet, bu da balon suya yansımış biçimde. Tam olarak simetri ekseni her zaman biz şey gibi düşünüyoruz. Hani öğretmenler böyle insan yüzünü tam ortadan ayırıyorlar ya, öyle kafamızda hayal ediyoruz. Halbuki bu şekilde de ayrılabilir ama insan buradan ayrılırsa simetri olmaz. Hem alttan hem üstten bakacağız çocuklar simetri mi değil mi diye. Evet, bu da bir manzara. Ne yapmış? Bakın manzaranın şurasında bir hayvan mı var? Evet. Kurt muhtemelen Türk'ün simgesi. Peki burada da kurt var. O halde çocuklar simetri. Burada olmasaydı bunu biraz zor simetri derdik. Çünkü olmaz, kabul etmiyor. Anlaştık mı? Evet, bakalım. Ne güzel bir ev. Hayalim böyle bir yer.
Bakın suya yansımış, görüyor musunuz? Ama bu şurada bir ayrıntı var. Hemen şöyle değinmek istiyorum. Çok önemli. Şimdi şu simetri eksenim ya benim. Atıyorum burada çadırım şu şekilde mi verilmiş? Değil mi? Sen simetri ekseninin altına bunu böyle yapmak zorundasın. Bakın yansıma dediğim olay bu. İlerleyen zamanlarda çizerken şekilleri bunları ben size göstereceğim. Kamera tam görünmedi galiba. Tekrar göstereyim şu şekilde. Bakın bunu böyle çiziyorken bunu da böyle çizeceğim ki simetri olduğunu anlayabileyim. Yani bazen çocuklarımız yanılıp şöyle yapabiliyorlar. Hop bu buradaysa bu da burada. Oldu da gitti. Böyle bir şey yok çocuklar. Simetri olabilmesi için aynı hizada birbirinin tepe üstü bakması gerekiyor. Yansıma. Bakın simetri eksenini nereye koyduk? Buraya koyduk. Mimaride simetri diyor. Evet, bakın çok önemliydi o da. Bunun neresine koyuyor? Tam ortadan kesti, iki eşit parçaya böldü. Elma misali. Evet, bitkilerde de simetri var çocuklar. Yeter ki aynı şekilde yön versin. Bakın burada da şu yaprak var, burada da bu yaprak var. Bunlar da soru değeri olan şeyler. Yani sorularda bunlarla karşılaşıyoruz. Kar tanesinde simetriler var. En çok da kar tanelerinde var. Bu da Rabbimin bir mucizesi. O kadar güzel olmuş ki çocuklar hepsi birbirinin neredeyse aynısı gibi düşüyorlar. Bakın bir tane simetri değil, birkaç tane simetri. Yani hepsinin birbirine benzemesi, aynı olması çok muhteşem değil mi? Bakın yine bir kar tanesi görüyoruz. Farklı farklı, bir tane iki tane değil simetrileri üstelik eksenleri. Gaza gelmişim, çok kar tanesi örneğini vermişim, hoşuma gitmiş. Evet, bu bir canlıdaki simetri ne yaptı? Hop kesti. Burun iki deliği de kenarlara düştü ayrı ayrı. Gözleri kenarlara düştü. Evet, insandaki simetriyi zaten biliyoruz hepimiz. Bu da bir adamın yatış şekli, uyuyor ama olsun tam bir şekilde bize simetri örneğini sunuyor. Ne dedik? Simetri bağımsız bir eksene göre iki cismin arasında şekil uyumluluğudur dedik. Mesela aynanın karşısına bir cisim koyun. Aynada görünen cisim ile aynanın karşısına koyduğumuz cisim nedir? Simetriktir. Annemizi görecek halimiz yok demiştik hatırlarsanız. Eksen ise aynı olma konumundadır. Yani bu cisim aynı eksenine göre nedir çocuklar? Simetriktir diyoruz. Doğru mu? Evet. Peki aynadaki halimiz olarak da düşünebiliriz. Yüzümüzün aynadaki yansımasını, yüzümüzün simetrisi olduğunu da bilmemiz, bunu anlamamıza zaten yeter. <clears throat> Ne diyor? Matematik, fizik hep bunlarla ilgileniyor. Matematikte de simetriler var ayrıca. Hani günlük hayatta da benim ne işime yarıyor? Bu matematik böyle bir şey ki hani ben bunu kullanmayacaksam öğrenmemin bir anlamı yok. Her şeyin bir şeyi var. Toplama, çıkarma, çarpma, bakkal, işte market, alışveriş, para, bunların hepsi matematiği öğrenmeni, matematiğe daha da sevimli bakmanı sağlıyor. Mimariyi de matematikte, mimarlıkta kullanıyorlar. Eskiden Osmanlı'daki padişahlar ne yapıyorlarmış? Bakın düşünün, bir cami yaparlarken bile mimaride bile simetriye çok önem veriyorlardı. Değil mi? Tam eşit gelecek şekilde önemsiyorlardı. Bakın simetri eksenlerinin şekillerine baktık. Biz zaten tahtada az evvel bir anlatmaya çalıştık çocuklar. Karede birden fazla simetri eksenleri var. Ben de çizmiştim zaten. Bu daha güzel çizmiş tabii, orası ayrı. Dikdörtgen nedir çocuklar? Köşegenler simetri oluşturmuyor, aman dikkat. Dikdörtgen de köşegen katladığımızda ne gördünüz? Yapışmadı, üst üste gelmedi. Kulağından tut, çevir, yapıştır. Kulağından tut, çevir, yapıştır. Üst üste geliyorsa simetridir, gelmiyorsa değildir. Bu nedir öğretmenim? Muhtemelen ikizkenar bir üçgendir. Değil mi? Üçgenleri de öğrendik bu arada. Ortadan bölebilirsin, şuradan bölebilirsin, buradan bölebilirsin. Eşkenar üçgen de olabilir. Bu üçgende de ne var? Tam ortadan yine bölmüş, aynı örneği göstermiş. Evet, buradaki simetrimiz benim az evvel size bahsettiğim şu tahtada anlattım ya hani çocuklar. Mesela bir harf düşünelim, tamam mı? Şurayı bir hemen temizleyeyim, güzel kullanalım tahtamızı. Bir harf düşünelim. Bunu çok çok yanılıyoruz yaparken sınavlarda. Şimdi L harfi değil mi? L harfi. Ben L harfini baz alayım bir tane. Şöyle biraz çubuğunu dik çizelim. L harfi. Bir tane de simetri ekseni çizelim. Şöyle çizmek istedi canım. Altına da çizebilirim, yanına da çizebilirim. Çizdim. Şu şekilde. Evet öğretmenim, şimdi bunun simetri eksenini alırken ne yaparım? Şöyle yapar mıyım? Hayır, gitti. Bunu asla aynısını yazamazsın. Çünkü simetri neydi? Aynadaki bana yansımasıydı, öyle değil mi? O zaman bakın şuradan başlamış, bu tarafa gelmiş. Buradan başlayıp bu tarafa gidiyorum. Hop yukarı tırmanıyorum. Bakın işte bu simetri. Simetri olayımız bu. Peki öğretmenim bunu alttan yapamaz mıydım? Yapardım, yapalım. Görünüyor değil mi tahtamız? Şuradan simetri ekseni çizdik. Bakın ne yaparım? Şu şekilde. Bakın görüyor musunuz? Ters L oluyor. Anlaştık, hatta ters L bile zor oluyor.
Evet, burada bahsettiğim, anlatmak istediğim olay da bu. F harfini örnek vermiş. <clears throat> Şu izometrik kağıt dediğimiz bizim matematik defterimiz. Buradaki kareleri baz alırsanız her zaman işiniz daha kolay olur. Çünkü simetriyle ilgili örnekler de defterinize çizmenizi isteyeceğiz. 3 kutu, bakın 3 kutu. Bir kutu, bir kutu. Bakın 2 kutu, 2 kutu. Şu aradaki boşluk da 2 tane, fark ettiniz mi? Simetri doğrusunun şurada kalan 1, burada kalan 1, burada 3, 3. Yani aradaki boşluk da önemli. Onu anladık. Simetri nasıl olduğunu anladık değil mi çocuklar? Bir tane geri gelsem acaba gelir mi diye düşündüm. Heh, şu geldi. Problem değil. Fark etmez. Bakın burada da ne yapmış? Şuradaki uzantıya dikkat etmeni istiyor. Boşluklara dikkat etmeni istiyor. F harfini tam olarak simetrik bir şekilde yapmış. Geçelim. Çıkmıyor. Simetri doğrusu, simetri şeklinin üzerindeki çizgi geçiyorsa şekil simetrik olmalı ve bu şekil iki ya da daha fazla sayıya katlıyorsa bu çizgiye simetri doğrusu denir. Ben az evvel zaten söylemiştim. Slaytta biraz geriden almışız çocuklar. Bir de asimetrik var çocuklar. Bu da hani bir genel kültür, çok sorularda asimetrik hangisi asimetriktir demiyor ama asimetrik simetrik olmayan. Zaten soruda bize neyi soruyor her zaman? Olanı değil olmayanı soruyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi simetrik değildir diyor, değil mi? Ben neyi arayacağım? Asimetrik olup olmadığını arayacağım. Bakalım asimetri neymiş? Simetri olmayan bakışımsızlık. Yani böyle güzel bir şey değil. Ortaya çizgiyle bölünen karşıt yanların parçalanmasıyla eşdeş olmadığı bir düzenleme diyor. Geçelim teferruat, yani aynı şekil iki tarafta olmayacak. Bozukluklar ve aksaklıklar olacak. Şuna bakar mısınız? Zaten eğri büğrü. Yani bir simetri olma ihtimali var mı? Yok. Geç. Tamam. Asimetrik resim dedik. Şu ne? Bunu nereden çizeyim? Buradan çizsem eşit değil. Buradan çizsem eşit değil. Çapraz gelsem simetri eksenini hiçbir türlü oluşturamadığım için bu da nedir? Asimetrik bir resimdir çocuklar. Bu kolye annelerimizin genelde vardır bu tarz şeyleri. Benim de var, çok güzel ama asimetrik mi? Simetrik mi? Değil. Asimetrik. Evet, bakın asimetrik resim. Simetri, asimetri, bunlar bu kadardı çocuklar. Slaytımız burada bitti. Biz yine bir takım bir şeyler söylemek istiyorum ben. Mesela ikizkenar üçgenin içinde kaç tane simetri doğrusu vardır diyor. İkizkenar üçgende ne yaptık?
4 tane olduğunu bileceğiz. Bakın bu tarz sorular kitaplarımızda, özellikle şu kırmızı kitaplarımızda var. Sizden ricam o kırmızı kitaplarda eksik kalan simetriyle ilgili yerleri de çözebilirsiniz. Tamam mı? Çünkü çok basit, sizin bildiğiniz 3. sınıfta da görmüş olduğunuz konuydu. Ama yine de birkaç örnek çözmek istiyorum. Evet, bakın. Şu harflere takılıyoruz. Yazalım. E, La. Şimdi ben bunu yazarken aşağıya bir tane simetri ekseni çizdim. Bu tarz şeylerden çok soru yapıyorlar. Bakın nasıl yapacağız? Örnek, kitabınızdaki örneğiniz bu yani. Şu harfi ne yapıyorum? Ben de geçiriyorum. Bakın burayı çizdim, burayı çizdim. Arada bir boşluk vardı. Ben de boşluk bıraktım. Niye? Örneklerde o şekilde gördüm. Şimdi burada önce şu kadar boşluk bıraktıktan sonra böyle mi yapmış? Evet. Sonra bunu ne yapmış? Şöyle aşağı indirmiş. Doğru mu? Bak bu yukarı çıkarıyor, ben aşağı indiriyorum. Simetriyi bu şekilde yapıyoruz. Öğretmenim bunu böyle mi yapacağım? Hayır. Böyle yapan yandı. Ne yapıyorum bakın. Bu böyle gelmiş ya, hani Eyfel Kulesi gibi çizdim. Ya görüyorsunuz. Evet, bu da ne çocuklar? A'nın ters boyutunda. Anlaştık mı? O zaman E, La bu şekilde çizebiliyorum. Bir de bunların şekillerini veriyor. Nasıl yani öğretmenim? İşte atıyorum ne olsun? Ben şimdi öğrenciler olsaydı onları uğraştırmak için epey bir karmaşık yapı verirdim. Kaptırdım gidiyorum. Evet çocuklar, şimdi ben bunun simetrisini çizmek istiyorum. Hatta biraz daha abartalım. Şöyle yapalım mı? Evet, gelin hadi birlikte bunun şeklini oluşturalım. Simetri eksenine göre şeklini oluşturalım çocuklar. Ne yaptım? Bakın bu sefer hiç boşluk yok. Hizadan başladım. Bu kadar hiza. Tahmin edebilirsin burayı. Şöyle aşağı indim. Bu tarafa gittim. Bakın şuradayım. Nerede olduğunu da bir gözünle takip et. Şimdi içe mi geleceğim, dışa mı gideceğim? İçe gelirsem olmaz. Dışa gitmem gerekiyor. Çünkü o benden kaçmış. Kaç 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 kaç. Ben de ondan kaçıyorum. Öyle de hafızanda yer edebilir. Aşağı iniyorum. Sonra ne yapmış? Bana gelmiş. Ben de geleyim sana. Doğru mu? Evet. Sonra aşağı iniyoruz. Hadi birlikte buluşacağız inşallah. Aşağı iniyoruz. Yana doğru geleceğim. Geldim geldim. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Aşağı iniyorum. O ne diyorsa ben onu yapıyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Nokta nokta ilerledim ama yine de şöyle çizelim. Aha, şimdi ne yapıyoruz? Şunları belirtelim ki karışmasın kafamız. Şimdi de diyor ki gel artık bana kavuşalım. Bak kavuşuyorlar. Hop bitti. Gördünüz mü? İşte bunun simetrisi bu şekilde oluyor. Evet.
Çocuklar, bugünkü dersimi burada bitireceğim. Eminim küpün birim küp oluşturmayı, çizmeyi, simetriyi anladınız. Zaten durumun gidişatına göre haftaya da inşallah matematikten hani bu konularla ilgili anlaşılmayan bir yer olursa sorular çözeriz. Sizden ricam bol bol dua edin. Şu ülkemizdeki şu musibetleri bir atlatalım. Sizin dualarınız çok önemli çünkü çocukların duaları gerçekten kabul oluyor. İnanıyorum tüm kalbimle. Dua ederseniz okulumuzda tekrardan buluşup şu eksik olan yerleri hallederiz, birbirimizle kucaklaşırız. Ben sizleri çok özledim, hepinizi, okulumu. Dilerim Allah'tan tez zamanda kurtaralım inşallah. Konumuz bitti. Kafanıza takılan bir şey olursa öğretmenler aracılığıyla ulaşabilirsiniz, sorabilirsiniz. Her zaman bu süreçte sizlerin yanındayız. Sizleri çok seviyorum, kocaman öpüyorum, kocaman sarılıyorum.